Hüda par Kahta İlçe Gençlik Kolları tarafından güzel bir etkinlik organize edildi. Düzenlenen ilahi ve ezgi şölenine yoğun katılım oldu. Burada bir konuşma yapan Hüda Par Adıyaman İl Başkanı Mustafa Yetiş, gençliğe dair önemli mesajlar verdi.
Hüda Par Kahta İlçe Gençlik Kolları tarafından Kahta Ebu Sadık Parkı alanında ilahi ve ezgi konseri düzenlendi. Özlem Ajan sanatçılarının seslendirdiği ilahi ve ezgiler konsere gelenler tarafından büyük bir ilgi ve beğeniyle dinlendi. Hüda Par Adıyaman İl Başkanı Mustafa Yetiş konser münasebetiyle toplanan halka hitap etti.
Topluca sosyal etkinlikler düzenlemek insan fıtratı için elzem olan hayatın vazgeçilmezidir. Ancak her yaptığımız işin insan fıtratına, yaratılış gayetine uygun olması da yaptıklarımızla bizi kıyamet günü hesaba çekecek olan Yüce Rabbimizin biz kullarına emridir.
Yetiş, toplumda ahlaki yozlaşmaya neden olacak etkinlikleri tasvip etmediklerini ifade ederek helal dairesi içerisinde eğlenebilmenin mümkün olduğunu söyledi.
Bazılarının da bilinçli ve kasıtlı olarak yaptıkları ve içeriğinde Yüce Rabbimizin razı olmayacağı içerikler barındıran, dini ve kültürel değerlerimizi ayaklar altına alan, hatta kasıtlı bir şekilde İslam'a, değerlerimize ve kutsallarımıza yapılan saldırılarla dolu etkinlikleri tasvip etmek mümkün değildir elbette.
Gençleri önemsediklerini belirten Yetiş, gençliği olmayan bir topluluğun geleceği olamaz dedi.
Bu etkinlikler maalesef bir arayışta olan ve elinde tutulması gereken gençliğimizin bulunduğu ortamdan daha kötü ortamlara bulaşmasına, maddi ve manevi, fiziki ve ruhi bozulmalara itilmesine yol açmaktadır.
Belediyemize sesleniyorum, yetkililere sesleniyorum. Bu tür etkinliklerin daha çok olmasını istiyoruz gençler olarak.
Bu tür etkinlikler, ilahiler yani ezgiler bizim için daha iyi. Yani böyle hep konserler yapılıyor da böyle ilahi konserlerin yapılmasını daha çok.
İlk defa bu etkinlikler böyle yapılıyor. Diğer etkinlikler yapılınca toplumun ahlakı bozuluyor. Şarkıcılar falan gelince kötü oluyor. Böyle etkinlikler olunca daha güzel, daha hoş oluyor.
Hani böyle etkinliklerin yapılmasını daha çok istiyoruz. Valilik, belediye falan bunları artırsa seviniriz abi.
İlahi ve Ezgi konseri ilk defa oldu. Tüm gençler genelinde tekrardan olmasını istiyoruz. Valiye, kaymakama sesleniyoruz buradan.